Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8K ULTRA HD Granny oynuyoruz. Benim boyum niye bu kadar kısa? Aynı şeyler mi? Aynı lan bu da. Granny nerede? Oo bak bak bak, basamak inme şeyi çok güzel olmuş. Granny nerede doğuyor? Ha, burada. Do you want to play hide and seek? <laughs> Allah. Allah kahretsin ya. Maalesef tutturamadık arkadaşlar. Bunlar açılmıyor. Ben bir evi turlamak istiyorum reis. Burada bir şey var, bu ne? Pense. Buralar açılmıyor. Açılıyor mu ya da? Yok açılmıyor. Burası açılmıyor değil mi? Yok. Kod. Bu daha çok işime yarar. Onu alacağım. Hangi tuşla atıyor? Ha, bu tuşla.
Where are you?
Beni asla bulamayacaksın. O gelecek mi oraya? Bir dakika. Ben bunda ne yapacağım? Ya açacak yer yok. Allah! Sen bunu... Oh! Aa, gidiyor.
Oğlum hiçbir şey yok ki oyunda. Allah Allah. Adam her yerde olabilir ya. Allah kahretsin. Ses yapacak bir şey de yok ki oğlum, ben ne yapacağım? Allah kahretsin ya. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Yani tek çarem yukarı. İnşallah yukarıdadır lan.
全民制作人们，大家好，我是练习时长两。
Bu ne oğlum? Allah gördü ya. Oh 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 geliyor. Oh. Oh, oh geliyor. Kapıyı kapatamadım. Oh. Ay, hiçbir şey yok yine tabii ki. Burada da yok. Niye olsun ki? Değil mi yani? Niye koysunlar ki yani? Tasarruf etmişler. Aha. Bu işime yarar. Geliyor. Bu kod nereye açıyor? Burayı mı açıyor? Yok. Çekiç.
Do you want to play hide and seek?
Ya oğlum sen nasıl görüyorsun ya? Tam geleceği zaman gelecek, ne yapacağım? Hadi gel artık. Burada bir şey yok. Bize ekmek çıkmaz reis. Acaba sesi duyuyorum, tahta sesini. Çok merak ettim. Duymuyorsa sıkıntı yok çünkü. Hangisi daha karlı olur bizim için? Buraya mı çekici atmak yoksa buraya mı çekici atmak? Yani hangisine gelmesi lazım? Şimdi odada olduğuna göre aynen burası daha mantıklı olur. Onu nereden gördü lan? Lan nereden gördü? Allah kahretsin.
To play hide and seek? <laughs>
Buradan da bir şey çıkmadı bize. Yemek yok bugün. Bugün yemek yok bize. Başka nerede var şey?
Where are you?
Bitiriyor muyuz yoksa chat? Yoksa bitiriyor muyuz chat? Ah. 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 Evet, GG ana şey yok, cidden yok. Cidden yok, oyunda yok. Oyunda yok. Her yere baktım. Her yere baktım, oyunda yok.
Oyunda yok, gel beni öldür. Yok. Arkadaşlar oyuna koymamışlar. Her yere teker teker baktım. 3-4 kez, hatta 5 kez baktım. Arkadaşlar açıklamaya oyunun linkini koydum. Siz de ücretsiz bir şekilde oyunu indirip deneyebilirsiniz. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.